Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de PUBG Mobile 4. bölüm Livik oynayacağız. Evet, hadi bakalım başlayalım. Uzun zamandır video gelmiyor. 4 gündür gelmedi video. Kusura bakmayın. Ama bakın şu abone olmak ücretsiz. Bakın şurada abone ol, like at. İkisi de ücretsiz. Yani bildirimleri de açabilirsiniz yani. Ayıp ediyorsunuz cidden. Hepsi bedava. Kardeşim abone ol, like at. Bu kadar zor. Tak tak. İki tuş. Hoppa. Ne yapıyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Silah çıkar mı sizce? Bir de çıkıyormuş. What the Ev bomboş. Şuradan kesin bir şey çıkacak. Çektiğimde ya. Saniyem azdı. Evet. Buraya atlayalım. Bura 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 bura. Tabii ki de bura. <clears throat> Ya hak. Dırrrr, dırrrr. İşte böyle. Canlanma kartı ver, ver. Ver, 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 ver. A DP. Allah çarpsın DP buldum.
Aman tanrım.
Allah Allah, nerede bu ya? Oo. Ne oluyor lan? Ya. Aga be.
Buraya mı atlasaydım? Buraya. 3 numara es-salatu ayrun minel. Hop hoppa hoppa. Geldim kapına yayan, Rize'den İstanbul'a geldim kapına yayan. Yollarımda bakarsın saçına. Aha. Ne oluyor lan? Ana. Kimi oyun oynatmayın. Bu hiç normal bir görüntü. Allah çarpsın bir yerine sıktı. Lan bot mu bu? Biraz garip bir. Kardeşim niye sıkıyorsun ya? Frank oraya niye bakıyorsun? Frank orada hiçbir şey yok.
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank? Yere vurmayacaksın. Orada kimse yok. Karıncaları mı öldürmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun Frank?
Ses var. Bakalım. Aha, kristaller gitti. Diğeri. Birader sen hayırdır? Oğlum bu ana. Patlatalım. <laughs> Yapacağım.
Hayırdır? O bıçağı götüne sokarım yalnız aslanım. Bak sen!
Acılar içinde kıvranacaksın. Kendini yakacaksın. Bu niye yanmıyor anlamadım. Sanki bir düşünce içinde kaldım. Acılar içinde kıvranacaksın. Kendini delirtecek. Kendini öl. Sen ne olacak? Sanki aman boş ver, böyle yapacaksın. Acılar içinde kıvranacaksın. Kendini. Bir molotof daha. Tam yanına bakıyor.
Elime düştün. <laughs> Seni parlatacağım. Yaptın.
Vay be. Takım arkadaşı alınamaz ha. Loot'u da alamıyoruz ha. Vay. Vay. Liyakatım düşmüş olabilir ama yapacak bir şey yok. Trollemek her zaman iyidir. Güzel. Nefis. Birader sen hayırdır? Devamı yok ha. Bak sen. Son bir tane. Hadi kardeşim hadi. Hadi hadi. Biraz garip. Tamam. Açmanın vakti geldi. Bismillah. Hadi bismillah. Koşturma lan. Sandığı ver. Oy. Oo, kristal verdi. Gidelim mi? Gidelim mi? Tamam. Tamam. Tamam aga. Gidelim. Acılar içinde kıvranacaksın. Kendini bulamayacak. Şunu bir basalım. Hadi bakayım. Yürü koçum yürü. Hadi yürü yürü. Yürü de yürü yürü. Hadi hadi hadi. Birader sen hayırdır? Hazır mıyız? Girdim ben.
5 saniyeden az kaldı. Hayır. Geliyor. Geldi. Allah belamı versin geldi. Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a böyle putperest. Aman tanrım dedim.
It's time for yours.
Yürü git. Dur. Hadi. Hadi. Bırt bırt.
Come, meet your end.
Oha. Abi
Face me, cowards!
ben fena saldırıyorum.
Come, meet your end.
Oo. Öldüm ben de.
Come, meet your end.
Lan ne oluyor oğlum?
Face me, cowards!
Oo. Şaka gibi. Öldüm.
Come, meet your end.
Lan sal beni. Kendimi kurtarabilirsem.
Meet your end. Come, meet your end.
Öldüm.
Come, meet your end.
Hayır ya. Of.
Come, meet your end.
Ah. Bir dakika. Aa lan. Tamam tamam. Güzel. <clears throat> Yine de yapacak bir şey yok. Şuralara falan gideyim. Şurada bir şey toplarım. Oradan bir şey yaparız işte. Elimde silah var mı? Yok. Aa lan! What the f... Nasıl? Şaka mı? Bu şaka. Her şeyim duruyor. Tamam güzel. Bu benim.
Aman tanrım dedi. Ananı
Ya aga ben şansımın belanın.
Ya bu ne ya? Ya ben gidiyorum ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hepinize görüşmek... <laughs> Neyse bir dakika. Belki çağrı gönderirler. Çağrı gönderme de bitti. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.